Evet, araç kumandası pili değiştirmek bu şekilde. Öncelikle şuraya bastığımızda şu bölgede gördüğümüz vidayı küçük bir ince uçlu bir tornavidayla açıyoruz bu tarafa doğru. Sonra şu kısımdan bastırarak çıkarıyoruz. Şu şekilde menteşe gibi açılarak çıkıyor çünkü fazla kastırmaya gerek yok. Buradaki pili çıkarıp üzerindeki kod numarasına göre pilimizi alıp tekrar buraya takıyoruz. Buradan da şu tırnağa dikkat ederek tekrar yerine oturtuyoruz ve bu vidayı tekrardan sıkıyoruz. Ve bu şekilde pili değiştirmiş oluyoruz arkadaşlar.